Salam dostlar. Bu gün zohr namazı qılacam. Gəlin birlikdə qılaq. Bismillahir-rahmanir-rahim. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhadu an la ilaha illallah, eşhadu an la ilaha illallah. Eşhadu anna Muhammeden Rasulullah, eşhadu anna Muhammeden Rasulullah. Eşhadu an ma'min an ya'malu Allah, eşhadu an ma'min an ya'malu Allah. Hayya as-salah, hayya as-salah. Hayya al-falah, hayya al-falah. Hayya Allahu khal, amal hayya Allahu khal amal. Qad qamatussalat, qad qamatussalat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. 4 kez zornomuz qılıram. Vacib qurbatan ilallah. Allahu akbar. Euzu billahi min şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahman rahim. Maliki yevmiddin. İyyaka na'budu ve iyyaka nestaîn. MIT... Evet sırata müstakim, sırata lazım, ana amta aleyhim, gal mağzub aleyhim ve zalim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hüvallahu ehad. Allahu's samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehû kufuven Allah, Allahu ekber. Sübhanallah, sübhanallah, sübhanallah. Allahu ekber. Sübhanallah, sübhanallah, sübhanallah allah estağfurullah Hakk'ı ver. Estağfirullah. Sübhanallah, sübhanallah, sübhanallah. Allah-u Hakk'ı Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah bilal emin. Elrahmanirrahim. Meleç Yomiddin. İyakın adımın, iyakın aslağın. Ehdine sıratın üstelgin. Sıratın aleyhim. Gönül <laughs> mağdube aleyhim ve zallim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul kullahu ahad. Allahu samad. Lem yalid ve lem yulad ve kufan ahad. Allahu ekber. Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahu ekber. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu ekber. سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر استغفر الله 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 سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا اله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بلا er rahman Rahim, Melek-i Şiom-ud-Din, İyyak-ı Anadolu, İyyak-ı Asla-in, Müstakim, Sırat-ı Lâzin, Enem-i Tealihim, Aleyhim, ve in Allahu Ekber. Sübhanallah, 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 Allahu Ekber. Sübhanallah, Sübhanallah, Allahu Ekber. ان الله ان الله ان الله الله اكبر Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil alamin Errahman Rahim Ma alecîmittin İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn İhdinâ's sıratal müstakîm Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağzûb aleyhim ve'dâllîn Allahu ekber Allah, subhanallah, subhanallah. Allah subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Allah hak etsin. Subhanallah, Subhanallah, Allah hak etsin. Astafullah Allah hak etsin. Alhamdulillah. Aşhedu Allah, la ilaha illa Allahu vahdahu la sharika ve aşhedu anna Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammed Assalamu aleykum, Nebiyyu, rahmatullahi ve berekatu. Assalamu aleyne va la batullah hissarehin. Assalamu aleykum, rahmatullahi ve berekatu. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Bu qədər dostlar, əsr namazı da zohr namazı kimidir. Sadəcə niyyətdə zohr, yox əsr deməlidir. Bu videoyu Ya abunə olub və like atmayı yaddan çıxartmayın. Sağ olun.